Bu videomuzda Portekizce'deki şimdiki zaman, yani bulunduğumuz durumda, bulunduğumuz zamanki aynı anda yaptığımız eylemi anlatmakta kullandığımız yapıyı öğreneceğiz. Arkadaşlar Portekizce'de yani e, malum Avrupa Portekizcesi ve Brezilya Portekizcesinde bazı farklar var. O farklardan bir tanesi de şimdiki zamanda mevcuttur arkadaşlar. Avrupa Portekizcesinde şimdiki zamanı oluştururken arkadaşlar estar fiili, şahıs çekimi artı a edatı ve artı e, eylem bildiren fiilin mastar halini kullanıyoruz arkadaşlar. Estar, a ve mastar, fiilin mastar hali arkadaşlar. A trabalhar, a escrever, a ler hep bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu örneklendirirsek arkadaşlar, eu estou a trabalhar. Ben çalışıyorum. Eu estou a trabalhar. Ben çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, estar fiili eu birinci tekil şahısa göre çekimleniyor ve ondan sonra estar'dan sonra estou, a edatı artı fiilin mastar hali trabalhar geliyor arkadaşlar. Estás a escrever. Sen yazıyorsun. Yine aynı şekilde arkadaşlar ikinci tekil şahısın çekimi estar fiilinde estás, daha sonra a edatı ve escrever fiilin mastar hali geliyor arkadaşlar. Estás a escrever. Bunları sizler de e, örneklerinizi çoğaltabilirsiniz. Estou a ler, ben okuyorum. Eles estão a ler, onlar okuyorlar gibi arkadaşlar. Ee, Avrupa Portekiz, Avrupa Portekizcesinde şimdiki zaman yapısı bu şekildedir arkadaşlar. Ee, malum Portekizce'de düzenli ve düzensiz fiiller ayrılıyor arkadaşlar çekimlerinde ama şimdiki zamanlarda sadece fiilin mastar hali kullanıldığı için herhangi bir değişikliğe uğramıyor arkadaşlar. Hem düzenli veya düzensiz fiillerde herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Brezilya Portekizce, Portekizcesinde nasıl diye sorarsak arkadaşlar, yine aynı şekilde estar fiilin çekimi geliyor ama a edatı yok arkadaşlar. Fiilin sonunda mesela fazer örneklerde yazdık fazer. R düşüyor arkadaşlar. Onun yerine nındo, nıdo geliyor arkadaşlar. Fazer, R düşüyor arkadaşlar. Fazendo. Trabalhar, R düşüyor. Trabalhando gibi arkadaşlar. Falar, R düşüyor. Falando. Comer, R düşüyor. Comendo. Abrir, R düşüyor. Abrindo.
Ee, Brezilya Portekiz'inde A edatı yok. Estar fiil çekim aynı şekilde oluyor. A edatını koymuyoruz. Fiilin de sondaki infinitif halde düşünür, mastar halde düşünürsek R düşüyor ve onun yerine ndo eki geliyor ve Brezilya Portekizcesinde şimdiki zaman oluşumu oluyor arkadaşlar. Estou trabalhando. Hatırlarsak arkadaşlar estou a trabalhar demiştik Avrupa Portekizcesinde. A edatı ve fiilin mastar hali. Ama burada estou aynı şekilde, estar fiilin çekimi aynı şekilde. A edatı yok. Trabalhando. Trabalhar, R düşüyor, ndo. Trabalhando oluyor arkadaşlar. Estás escrevendo. Bakın arkadaşlar yine ikinci tekil şahıs estar fiil çekimi aynı. Estás. Herhangi bir değişiklik olmuyor. A edatı yok. Escrever yerine R düşüyor. Escrevendo oluyor arkadaşlar. Estás escrevendo. Son olarak arkadaşlar está abrindo. O açıyor. Yukarıda örnekte de belirttiğimiz gibi arkadaşlar R düşüyor, ndo eki geliyor arkadaşlar. Brezilya Portekizcesi ve Avrupa Portekizcesinde şimdiki zamanın farkı bu şekildedir arkadaşlar. Sizler de günlük hayatta konuştuğunuzda veya herhangi bir şey okuduğunuzda bunlarla sıkça karşılaşabilirsiniz. Aradaki farkı bu şekilde anlayabilirsiniz ve ayırt edebilirsiniz arkadaşlar.